Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste, öter aheste aheste.
Edirne Belediyesi salgın tedbirleriyle uygulanan kısıtlamalar nedeniyle ekonomik olarak zor günler geçiren Edirneli yerel müzisyenlere sosyal medya hesaplarını açarak konserleri online yayınlayarak destek verdi.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Türkiye'nin en büyük ayçiçek yağı üreticisi Trakya Birlik'ten.
Edirne Belediyesi'ne ait sosyal medya hesapları üzerinden gerçekleştirilen ilk online konserde otuz kişiden oluşan orkestra en güzel ezgileri ve en güzel şarkılarıyla evlere konuk oldu.
Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir. Acının insana kattığı değeri bilirim. Küsemem. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir. Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir. Acının insana kattığı değeri bilirim. Küsemem. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir.
Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari, mavi mavi masmavi.
Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz bitecek bir gün saya saya. Günlerimiz bitecek bir gün saya saya. Senin eller koşuyor, gülüp ağlatıyor. Bir yol bak aynaya, ömrümüz geçiyor. Bir kez bak aynaya, ömrümüz geçiyor. Neşe, keder, hepsi geçer. Bize kâr kalan nedir bu dünyadan? Bize kâr kalan nedir bu dünyadan?
Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz ağır ayakta. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda. Eksik bir şey mi var hayatımda? Gökyüzü bazen cirmi doluyor. Öyle bir şey ki bu kolay anlatamam. Atsan atılmaz, satsan satamam. Eksik bir şey mi var? Anlayamam. Bak çayım, sigaram, her şeyim tamam.
Gözlerinden okunuyor, beni seviyorsun. Sözlerin seni ele veriyor, sen de istiyorsun. Eninde sonunda benim olacaksın, hadi naz yapma. Sevgi, aşkı bende bulacaksın, yabana atma. Bıktırma, usandırma, yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma, gül döktüm yollarına.